Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Reuters haber ajansı tarafından aktarıldığı üzere Baykar, Eylül ayında yirmi adet Bayraktar T B iki SİHA'yı B A E'ye teslim etti. İki Türk kaynağına dayandırılan habere göre iki ülke arasındaki diplomatik yumuşama sonrası daha fazla SİHA B A E'ye satılabilir. İki sene öncesine kadar Libya'ya ihraç edilen Bayraktar T B ikiler B A E destekli güçlerin saldırısını püskürtmek için kullanılıyordu. Libya'daki iç savaş, geçen yıl bir uzlaşmaya varana kadar, iki ülkenin Orta Doğu'da on yıl süren sert bir nüfus savaşı verdiği birkaç sahneden biriydi. Askeri kaynaklar Birleşik Arap Emirlikleri ve müttefiki Suudi Arabistan'ın İran ve onun vekil güçlerinden kaynaklanan artan bir güvenlik tehdidine karşı koymak için Türkiye ile olan yakınlaşmasını güçlendirmeyi umduğunu söylüyor. Her iki Körfez Arap petrol ülkesi de şehirlere ve petrol tesislerine yönelik Yemen'deki İran yanlısı Husi savaşçılarını suçladıkları insansız hava aracı saldırılarıyla karşı karşıya kaldı. Görüşmelerden haberdar olan bir kaynak, Abu Dhabi ve Riyad'ın satın alımlar için müzakerelere devam ettiğini aktardı. Kaynak, B A E ile müzakereler sırasında yirmi silahlı insansız hava aracını hızlı bir şekilde teslim etmeye karar verdiler, dedi ve bu ayın başlarında söz konusu SİHA'ların transfer edildiklerini de sözlerine ekledi. Reuters'a göre üst düzey bir Türk yetkili, Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri'ne bazı insansız hava araçları teslim ettiğini ve B A E'nin daha fazlasını istediğini doğruladı. Yetkili, Suudi Arabistan'ın da silahlı insansız hava araçları satın almak ve bunları üretmek için bir fabrika kurmak istediğini söyledi. Kaynak, İran İHA'ları Şehed ve Muhacir'in T B ikilerin, gerçek zamanlı işleme ve doğruluğuna sahip olmasa da bazı özelliklerine sahip olduğunu söyledi. Bu kapsamda kaynak, Suudiler ve B A E bunu yapmak istiyor. T B iki SİHA'lar ihraç edilirse İran İHA'larının etkinliğini ortadan kaldırılabilir, dedi.